Merhaba arkadaşlar, bu Ziya. Büyük hem de dövüş horozu.
Peki en büyüğü mü?
Biraz büyük. O kadar.
Ziya sana alışık mı? Vurmuyor mu sana? Evet, konuşuyor.
Ziya sana alışık mı Yavuz?
Evet.
Konuşman lazım da.
Hmm, iyi. Çok tatlıya benziyor.
Evet.
Kaç yaşında biliyor musun?
Daha bir yaşına girmedi.
Hmm, iyi.
Dövüş horozu mu?
Hı hı.
Oraya konuş, bana değil. Başka nasıl bakacağız?
Dövüş orası değil mi?
Ne yedireceğiz bunlara?
Bunlar.
Evet.
Bunlara da yem falan tutuyor, yiyor.
Heh. Yem ne? Buğday vereceğiz. Mısır vereceğiz. Ekmek verecek miyiz?
Evet, bu da yiyor. Evet yiyor.
Suda koyacağız bunlara.
Evet.
İyi. O zaman büyüyünce kesip yiyelim bunları.
Hayır.
Niçin?
İşte.
Niye?
İşte.
Ama et yememiz lazım.
Ama bu yaşlandığında ölmeden önce bunu keselim bence.
Evet.
Evet.
Olmaz mı?
Olur. Yaşlandığı zaman olur.
Tamam. Başka ne yaparız Ziya'yla?
Ziya mı?
Ha.
Bunu işte bu kadar. Bir şey yapmayız. Böyle gezdiririz falan.
Severiz.
Evet.
Peki tamam.
Sarılırız.
Senin olsun Ziya o zaman. Hadi.
Hadi görüşmek üzere. Bye bye.